221-223 projemizin sonuna gelmiştik. Bu projemiz gerçekten bambaşkaydı ama şu anda gündemimizde olan 222 projemiz var. Mercedes W222 aracımızın Facelift 2020 görünüm uygulamasını tamamladık. Bu aracımızı da komple 2020 görünüm Maybach görünümünü tamamlamış olduk. Bu aracımızda özel bir not var. Aracımıza özel orijinal far uygulandı. Tayvan far takılmadı. Orijinal farda karşılama özelliği var. Biraz daha aydınlatması daha kuvvetli diğer farlara göre. Ekstra olarak tabii ki farlarımız, tamponumuz, aracımızın tam anlamıyla pasta cilası, seramik kaplaması ve en önemlisi iç mekan renk değişimi. Bu iç mekan renk değişimimizde aracımızın kullandığımız deri orijinal deri, kızıl taba dediğimiz tonları kullanıyoruz. 223 design konsepti koltuk tasarımını bu aracımızın üzerine CNC ve lazer baskıyla tamamlıyoruz. Aracımızın içerisi taba renge dönüştürüldü. 223 design koltuk kalıplarından kullanıldı. Ekstra olarak Facelift 2020 Maybach görünümü gerçekleştirildi. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.